Since some people were interested, and in fact, Carol mentioned in the last part of her talk about mathematics and geometry, it's better to actually start from the word mathematics, because this is what we call it mathematical structure, mathematics and art.
Evet, Carol da kendi konuşmasının son kısmında bahsetti. Matematik kelimesinden başlamamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü burada matematiksel yapıdan, sanattan bahsediyoruz.
And what is mathematics? Where this word has come from?
Matematik nedir? Bu kelime nereden geldi?
Actually, it is interesting to know that the person who coined this word mathematics is Pythagoras or Pythagoras.
Aslında bu ifadeyi, matematik kelimesini üreten kişi Pitagor
Somehow, actually, what's the meaning of mathematics or mathematica?
ve
Actually, I should mention that Pythagoras, we call it a kind of Greek
matematiko veya matematik kelimesinin anlamına bakacak olursak Pisagor
philosopher and mathematician. By Greek, immediately we feel a country in West.
Yunanistan'da bir felsefe uzmanı ve
This is what some Western scholars try to do many, many centuries in a way that we feel that there is something as a kind of knowledge in West and there is another type of knowledge not as important as West in East, which is totally wrong.
bunun Batı kültürü olduğunu söylüyor bir anda. Yine bazı batılı bilginlerde Batı'da farklı bir bilgi türü olduğunu ve Doğu'da farklı bir bilgi türü olduğunu söylüyor.
Pythagoras actually, or Pythagoras, was born here in Turkey.
Ama bu yanlış. Pisagor aslında Türkiye'de doğmuş.
We should call him a Turkish mathematician, not Greek, if we are going to actually talk about the land.
Kendisini Türk matematikçi olarak da adlandırabiliriz.
If we want to talk about the humankind and human understanding, Pythagoras is everybody's person, does not belong to a specific land.
Aslında o zamanın sınırlarına bakacak olursak, insana ve insanın anlayışına bakacak olursak, Pisagor aslında belli bir toprağa ait değil.
In fact, that was the case. He was born in Samos, which is a city now in Turkey, and he went to a city in south part of Italy.
Kendisi Samos'ta doğmuş, şu anda Türkiye'nin bir şehri ve sonrasında İtalya'nın güney tarafında bir şehre gidiyor.
So he never met, he was never in the land that we call today Greece.
Ve bugün Yunanistan dediğimiz topraklarda hiçbir şekilde bulunmamış.
Anyway, so Pythagoras
Pisagor
actually coined the word mathematics, which means everything that we know.
matematik kelimesini ortaya atıyor ve bugün bildiğimiz matematik ortaya çıkıyor.
In fact, he divided mathematics into four
Aslında matematiği dört disipline bölüyor.
disciplines of arithmetic, geometry, astronomy, and music.
Aritmetik, geometri, astronomi ve müzik olarak.
So for Pythagoras, music was mathematics.
Yani Pisagor için müzik de bir matematik.
In fact, the scale of music now today is used in West, which has 7 notes, was originally created by Actually, Pythagoras and Pythagoreans believed in number.
Müziğin bugünkü ölçeği aslında 7 notadan oluşuyor ve bu esasen Pisagor tarafından üretildi. Pisagor ve Pisagor'u takip eden kişiler rakamlara inanıyor.
Actually, his followers, many, many years later, Sanai and others, as Carroll mentioned, believed in numbers.
Sanayi ve diğer kişiler, Carroll'un da bahsettiği kişiler rakamlara inanıyor.
And then he used numbers 1, 2, 3, 4, that the sum become 10.
Ve 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanıyor.
And then 1 over 2 is 1/2, 2 over 3, and 3 over 4.
Ve 1 üssü 2, 2 üzeri 2 şeklinde bir müzik sistemi oluşturuyor ve böyle bir oktavı buluyor.
Then he made a system of music that 1 to 1/2 is 1 octave, and 2/3 and 3/4 are fourth and fifth note, sol and fa. And then he used this division to make 7 notes.
Yine sol ve fa notalarının 3 ve 4 rakamlarından oluştuğunu söylüyor.
And then these 7 notes was the system of music for many centuries, up to 16.
Devamında 7 tane notayı oluşturuyor. Bu notalar yüzyıllardır müziğin içinde, ta ki 16.
And in 16th century, because then they actually invest, they make big organs, they needed to have a kind of a system that actually be equidistant.
yüzyıla kadar. 16. yüzyılda Batı'da büyük orklar üretildi ve bu orkların eşit mesafede tuşları olduğu için biraz daha genişletildi.
They actually made a kind of equal temperament that we use it today based on 12 root of 2.
Bugün kullandığımız notalar dediğim gibi bu 7 notaya dayanmakta Pisagor tarafından oluşturulan.
This is the division that Farabi actually made based on Pythagoras.
Yine Farabi'nin ayrımı da Pisagor'un ayrımı üzerine kurulu.
Actually, he believed in Pythagoras as mathematics four pieces of Hendese, Hesab, Nujum, Musiki.
Kendisi Pisagor'un hendese, hesap, nücub ve musiki olmak üzere oluşturmuş olduğu 4 ayrıma dayanıyor.
Let me put it in English, sorry. Okay, in arithmetic, geometry, music, and astronomy. But he added 3 more: mechanic, measurement, and optics.
Yani aritmetik, geometri, müzik olmak üzere ve astronomi olmak üzere.
In fact, what Carroll said about the type of mathematics that we have some mathematics for scholars and some mathematics for people for buying merchandise and things like that.
Esasında Carroll'un matematik konusunda söylediği şeyler, yani tüccarlar için farklı bir matematiğin olduğu, bilim adamları için, bilim insanları için başka bir matematik olduğu ayrımı da aslında Pisagor'a dayalı.
We should give credit again to Pythagoreans. They believe that that mathematics is mathematics of people who are in the business, and then mathematics that is appreciated as something that we use for more sophisticated job.
Bu matematiğin ticaret yapan kişilerin matematiği olduğunu ve